Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde sarımsaklı peynirli ekmek yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Burada aynı bardakla, bu aynı bardakla üç bardak suyumuz var. Gene de ben videomun altına yazarım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tasımıza suyumuzu alalım. üç bardak suyumuz. Burada da bir ıslat mayamız var. Bir buçuk kaşık yemek kaşığıyla mayamız var. Burada da bir, bir kaşık şekerimiz var. Tatlı kaşığıyla. Yani ışığımız gitti sevgili takipçilerimiz. Karanlık olabilir. Işık gitti cereyan. Burada da şekerimiz var. Bir tatlı kaşık. Şimdi bunu güzelce karıştıralım sevgili takipçilerimiz. Yani ışığımız gitti cereyanımız. Karanlık olursa da bilemem. Yani bunun ismi sarımsaklı peynirli ekmek yapacağım bugün, bugün için.
Kahvaltı için yapıyoruz değil mi anne?
Evet. Kahvaltıda da yiyebilirsin mesela. Saat beşlerde de çayla içebilirsin. Yani her ne çeşit olursa olsun yani olabilir. Burada da bir çay bardağıyla sıvı yağımız var. Şöyle iç malzememiz. Burada bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Burada da bir tatlı kaşığı kekiğimiz var. Burada da üç diş sarımsağımız var. Peynirimiz var. Onları yaparken gösteririm. Burada da ölçüsüz unumuz var. Ölçüsünü vermeyeceğim. Öyle yoğuracağım. Ellerimi de yıkayayım. Burada da ölçüsüz unumuz var. Unun ölçüsü yoktur. Yani bu ölçünün aldığı kadar da un koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Çok güzel oluyor. Kaşar peynirimizi katacağız değil mi anne içine?
Evet, kaşarlı, köy peyniri, çeçil peyniri, kaşar hepsini karıştıracağım, gösteririm.
Herkes yapar kolaylıkla.
Su, e, su demişim, un koyuyorum masamızın üzerine.
Şimdi hamurumuzu burada da hazırlayacağım. Ondan sonra mayalamaya bırakacağım sevgili takipçilerim. Siz bunun mesela bir katını da yapabilirsiniz. Ben iki kat yaptım, biraz fazla yaptım. Bir buçuk bardak su edersiniz. Yarım bardak e, yağ edersiniz, e, sıvı yağ. Ondan sonra ona göre ölçüsünü ayarlarsınız. Ben biraz fazla yaptım. Ben bunu şimdi iki tane yapacağım. Siz bir tane bir e, su bardağı, bir buçuk su bardağı un koyabilir, şey koyabilirsiniz, su. Hafif biraz da ele yapışan hamurumuz oldu. Yani hamur.
Şimdi streç üzerine örtüp ekşimesini bekleyeceğiz.
Evet.
Bir yarım saat yeter.
Bir yarım saate ekşir, hava sıcak zaten. Şimdi streç kağıdıyla örttüm üzerini. Bunu mayalamaya bırakacağım sevgili takipçilerim. Umarım ışığımız da gelir, cereyanımız kesildi.
Daha gelmemiş elektriklerimiz.
Evet. Umarım yani şeyimizin karşılığını da alırız, emeğimizin karşılığını da alırız ama emeğimizin karşılığı olmuyor, olmuyor, olmuyor. Takipçilerimiz yok yani. Sonra yine konuşuruz. Hamurumuz mayalandı sevgili takipçilerim. İki katı oldu. Şimdi bunu alacağım. Çok da güzel mayalandı. Çok da güzel oldu.
Elektriklerimiz gelmedi değil mi anne?
Elektriklerimiz geldi, ne geçe gelmedi, ne yapacak bilmem. Nerede pişirecek onu da bilemiyorum yani. Başka kapıya götüreceğim pişirmeye. Nerede elektrik varsa oraya götüreceğim sevgili takipçilerim. Yok çünkü burada elektrik. Şansımızdan küse bugün olsun.
Bizim sokakta yokmuş anne, başka yerlerde var.
Yok, bizim sokakta yok işte. Yani başka yere götürek.
Bizim marketimiz var, orada varmış ama.
Orada olursa oraya götürürüz.
Şansımız anne. Şimdi alacak annem.
Alıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi bunu orta keseceğim, iki tane yapacağım.
İki bezelik, yani iki tane kaşarlı, sarımsaklı, peynirli ekmeğimiz. İki tane olacakmış.
Şimdi bezemizi aldım sevgili takipçilerim. Bu böyle duracak. Ondan sonra iç malzemesini hazırlayacağım. Bu böyle dursun. Birini de aldım. Tasımızın içine koydum. İki tane oldu. Ha, şimdi burada peynirimiz var. Ee, burada köy peyniridir, çeçil peyniri doğramışım sevgili takipçilerim. Burada da kaşar peynirimiz var. Rondodan geçmişim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunları karıştıralım.
Aha, şimdi burada da şeyimiz var. Sarımsağımızı da karıştırıyorum.
Üç diş sarımsağımız.
Rendelenmiş üç diş sarımsak, videomun altına yazarım güzelce ne. Oradan da faydalanabilirsiniz. Burada da bir tatlı kaşığın ucuyla pul biberim var. Burada da bir tatlı kaşığı kekiğim var. Şimdi yağımızı dört dört beş kaşık yemek kaşığıyla yağ koyacağım karışımımızın içine.
İç malzememiz bu.
Bu iç malzemesi iki,
dört yemek kaşığı.
üç, dört, beş kaşık. Yeter beş kaşık. Şimdi bunu güzelce harmanlıyorum. Kaşarlı, keçi peynirli karışımımız tamam oldu. Şimdi ekmeğimizi yapacağım. Çok da güzel oldu, çok da muhteşem oldu, çok da lezzetli tadında, güzel, muhteşem. Vallahi çok güzel karışım oldu yani. Sevgili takipçilerim, umarım istediğimi al alabilirim yani. Yani para mara kazanma yok bunda yani. YouTube para alıyor diyorlar, şunu bunu şey alıyor diyorlar, vergi. E ben ne para kazanıyorum ne vergi veririm. Para yok yani, kazanmıyorum. Üç ayda bir, iki ayda bir yani miktarını diyemiyorum, utanıyorum.
iki yüz. Miktarı iki yüz. iki yüz yirmi, iki yüz bu civarlar.
Şimdi parmağımızı uçlarımızla açıyorum. Çok da güzel bir pürüzsüz hamur oldu vallahi. Maşallah güzel oldu yani.
Herkes yapıp yiyebilir. Misafirlerine de yapabilir.
Çok güzel, muhteşem yani çok.
Beş çayında.
Yani mesela bu e, vergi, e, biz para kazanacağız ki vergi verelim. E, para kazanmıyorum, vergi ne verim ki yani? Tamam, herkes haklı kendi çapınca ama e, para kazanamıyoruz. Yok yani emeğimizin hakkını alamıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Öbürüne.
İki tane ekmeğimiz olacak şimdi.
Şimdi böyle büzüyorum sevgili takipçilerim.
Peynirli ekmeğimizi bizim.
Peynirli ekmek bu yani. Sarımsaklı, peynirli, kaşarlı ekmek. Şimdi bunu buraya ters çevireceğim, buraya koyacağım. Biraz bekleyecek sevgili takipçilerim. Öbürünü de yapalım. Siz bir tane de mesela bunu yarısını da yapabilirsiniz. Bir buçuk su bardağı edersiniz. Yarım bardak sıvı yağ edersiniz. Ona göre de katarsınız malzemesini. Ona göre yapabilirsiniz yani. Ben çok yaptım. Zaten benim elim çok alışmış. Ben az yapamıyorum. İki tepsi yaptım sevgili takipçilerim. Şimdi üzerini örteyim. on dakika dursun. Şimdi sevgili takipçilerim buna artık bir tatlı kaşığıyla kekik koydum. Bir tatlı kaşığı da kırmızı biber koydum.
Üzeri için.
Üzeri için yani.
dört yemek kaşığı da sıvı yağ.
Evet.
Hı.
Şimdi şöyle parmaklarımın ucundan açtırıyorum sevgili takipçilerim. Böyle, böyle, böyle. Ki içindeki peyniri yayılsın yani. Bunu hiç bekletmeden fırına koyacağım. Yani bunu tepsi mayası yapmayacağım sevgili takipçilerim.
Şimdi fırınımız kızmaya gidecek. Ondan sonra görüşürüz servisten sonra, değil mi anne?
Hı hı. Tamam tamam. Sevgili takipçilerimiz, e, ekmeğimiz pişti. Peynirli sarımsaklı ekmeğimiz pişti. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, izlemeyi, yorum atmayı da izlemeyi, izlemeyi unutmayın. Sevgili takipçilerim, like atmayı da unutmayın. Haydi hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Muhteşem oldu değil mi?
Çok da muhteşem oldu, muhteşem.
Elektriğimiz de yoktu ama
Elektriğimiz yok, daha gelmedi. Ancak bu kadar pişti başkasının fırınında. O, o tarafta cereyan var idi, bu tarafta yoktu. O yüzden bizim evimizde cereyan yok, gelmedi. Bu kadar pişti sevgili takipçilerim.
çok güzel oldu anne.
Çok da güzel oldu. Çok da muhteşem oldu.
Ellerine sağlık.
Hani kesecektim ama ben bunu fotoğraf çekeceğim. O yüzden kesmiyorum sevgili takipçilerim. Haydi hayırlı günler. Sevgili takipçilerim, kesmeyecektim ama canım etmedi. Kesiyorum sevgili takipçilerim. Bir de gösterelim dedim madem. Çok da muhteşem oldu.
Çok da güzel oldu. Vallahi baksana çok çok.
Oo.
Oo, içine baksana, içi çok güzel oldu.
Ellerine sağlık anneciğim. Çok harika oldu.
Sıcak olduğu için şey yapamıyorum.
Oo.
Bak çok güzel, çok muhteşem, çok çok.
Kaşar peynir, çeçil peynir hepsi harika etmiş.
Evet.
Yine de gösterdik.
Çok güzel.
Bir daha kapanışımızı yapalım.
Haydi abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi unutmayın sevgili takipçilerim. Ee, like atmayı da unutmayın. Hadi hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.
Herkes izlesin, herkes denesin. Çok da kolay, çayla için.
Çok da muhteşem oldu. Fotoğrafını çektikten sonra kestim sevgili takipçilerim.
Hadi iyi günler.
Çok muhteşem.